Değerli dostlarım, değerli futbol severler. Önümüzdeki hafta Salı günü Antalyaspor kendi sahasında Beşiktaş'ı ağırlayacak. Türkiye Ziraat Kupası'nda gruptan çıkmak için önemli karşılaşmalardan bir tanesi. Beşiktaş'ın da Türkiye Kupası olmazsa olmazlarından bir tanesi biliyorsunuz. Antalyaspor'da kötü gidişi, kötü makus talihi iyiye çevirmek için Emre Belözoğlu ve talebeleri yeni bir start almak isteyecekler. Onlar da daha önce Bodrum, Kocaeli karşılaşmalarını oynadılar. 4 puanları var. Bu maçtan alacakları bir galibiyet, bir beraberlikte şanslarını devam ettirebilmeleri açısından çok önemli. Alex de Souza ile boşalan göreve Emre Belözoğlu oturdu biliyorsunuz. İnişli çıkışlı bir performansları var. Takımın ilk yarıda yediği gol sayısı geçen sezona göre yükseliş gösterdi. 18 maçta 37 gol, yani 2.05 gol ortalaması önemli bir gol sonuçta kalelerinde görülen. Özellikle planları yavaş yavaş tekrar yükselmek, tekrar yüksek bir performans göstermek Emre Hoca ile birlikte. Sahasında 4-2-3-1 genelde tercih ettikleri oyun planı. Deplasmanda 4-3-3'e daha çok önem veriyor. Beşiktaş, Bodrum, Kocaeli, Kırklareli, Sivas, Ziraat Türkiye Kupası'ndaki grupları. Oyuncularına da baktığı zaman kalede Piç, Bünyamin Balcı, Veysel Sarı, Bahadır Öztürk, Giray arka dörtlüsü. Onların önünde üçlüde Erdal Rakip, Kaluzinski, Safuri ön tarafı. Üçüncü bölgede de Samudio, Larsson, Van de Streek şeklinde sahada oluyorlar genel anlamda. Yedek oyuncularına da bakalım. Kelven, Soner Dikmen, Adolfo Geyiç, Townsend, Emrecan, eski Beşiktaşlı oyuncu Emrecan Uzunan. Bodrum'a 3-1 yenilmişler. Kocaeli'yi 3-1 yenmişler. Bu maçta Beşiktaş'la birlikte yeni başlangıç olabilir onlar için de. Tabii ki kolay bir maç değil. Solskjaer'le Beşiktaş bir sistem oturtmaya çalışıyor. Yardımcıları hoca keza gene öyle. Norveç'in Mondesi'nin hocası Beşiktaş'a katkı vermeye gelen bir isim. Teknik ekibinde de Manchester United'dan isimler var. Scout'te John Wick gibi önemli bir scouting var Beşiktaş'ın. Beşiktaş Eyüp maçıyla çıkışını sürdürüp Antalya'da da bunu seviyelendirmek istiyor. Tabii hoca da bunun arzusunda. Trabzon maçında alınan moral. Oyuncuların önde fena olmayan bir istikrarı. İşte Rashica'nın, Muçi'nin, yeni gelen oyuncular neler gösterecek. Rafa Silva, Joao Mario arasındaki ikilem, birbirleriyle iyi bir yardımcı Oyuncu sıfatlarını birbirlerine ekleyebilmeleri, defansın biraz daha kademeye iyi girmesi, az hata yapması, Masuaku'nun, Svenson'un ön taraflara çıkış yapmaları, bunlar da rakibin özellikle Safuri'nin, Erdal rakibin, Giray, Bünyamin bu oyuncuları Antalyaspor'da zorlayacaktır. Ben Beşiktaş'ın Antalya'dan bir galibiyetle döneceğini düşünüyorum. 2-1 olur, 2-0 olur. Ama Beşiktaş İstanbul'a bir galibiyetle döner düşüncesindeyim. Yani bir galibiyetle İstanbul'a gelir düşüncesindeyim. Bakalım neler göreceğiz, nasıl bir maç olacak. Hep beraber bunun beklentisi içerisindeyiz. Beşiktaş'ın ben bu maçı alacağını düşünüyorum. Şimdiden Antalyaspor'a da Beşiktaş'a da.